Başkasına söylet ya. Git rica et. Şöyle neşeli bir yolculuk olsun. Evet, der. Temenni et der. Temenni et der. Fela yezalu fi ümniyetin hatta yenzile. İninceye kadar kafasından böyle şeyleri geçirir. Halbuki adam altından hava geçiyor. İşte özel yoldan giden adamın lastiği patladı daha 2 gün arasında. Gene şoför becerikliymiş demek ki. Kimseye kazasız belasız kurtardı maddi hasarla. Direksiyon, ön lastik patlayabilir. Başka şey olabilir. Tehlikelidir. Tehlikeli olduğunu ölebilirim deyip estağfurullah demesi lazım akıllı adamın. Bari tevbe istiğfar ederken ecel gelsin diyebilir. Onları hiç düşünmez. Vur patlasın, çal oynasın, iç bade sev güzel, ne ya filan diye bunları söyletir şeytan. Besmelesiz binersin. Bu ininceye kadar devam eder. Hayvanından, bineğinden yere ininceye kadar devam eder. Yolculuğu ne kadar uzasa hep böyle şeylerle uğraştırır zihnini, kafasını. Onun için besmele çekmeli. Ya hakikaten ya ben binerken besmele çekmeyi unuttum. Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Evet, yemek yerken de böyle besmele ile başla. Yoksa şeytan geliyor yanına. Aha bak hadis okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de var. Kur'an-ı Kerim'de de var. Allah Zülcelal Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı yaratmış. Topraktan cesedini yaratmış. Ruh üflemiş. Adem olmuş. Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden deniyor. Havva anamızı yaratmış. Ama Adem yarattığında Adem Aleyhisselam'ı şeytana demiş ki ve meleklere hepiniz buna secde edeceksiniz. Kur'an'da var bu. İsra suresinin 64. ayeti. Demiş onun aslı çamur, kokar bir çamur. Ben ateşten yarattım. Cinler ateşten yaratılmış. Ateş çamurdan güzel. Neden edecekmişim ona? Ben ondan üstünüm. Ders çekiyor Allah'ın emrine. Evet, şeytanlık budur. İnce bir nokta var burada, dikkatinizi çekiyorum. Şeytan Allah yoktur demiyor. Bakın, Allah inkar etmiyor. Emrini dinlemiyorum diyor. Emrini dinlemediği için rahmetinden kovulmuş şeytan o demek. Allah'ın rahmetinden mahrum, ebediyen mahrum, kovulmuş demektir. Şeytan, racim. Bakın Allah yok demedi, inkar etmedi ama emrini tutmuyorum dedi. Emrini tutmuyorum diye rest çekmek katmerli küfürdür. Katmerli küfürdür. Buna dikkatinizi çekiyorum. Buna dikkatinizi çekiyorum. Allah'ın emirlerini yapamasan da böyle emir mi olur demeyin.
Boynunuz bükük olsun. Allah kusurumu affeder inşallah deyin. İnkarcı olursanız şeytan olursun işte bak. Onun yanına gidersiniz. İnce bir noktadır burası. Evet, öyle itiraz etmiş. Cenab-ı Hak da defol demiş, kovmuş ve huzurundan kovunca o zaman diyor ki sen bunun yüzünden beni kovdun. Ayet bunlar. Kur'an'da var. Bana diyor müsaade et. Cenab-ı Hak da kıyamete kadar sana müsaade. Öyle diyor işte. Leyn ahharteni ila yevmil kıyame, eğer beni kıyamet gününe kadar yaşatırsan, ertelersen, la'ahtenikenne zürriyetehu, onun zürriyetini ben saptıracağım. Evet, seni bulamayacak. Kendime bağlayacağım. Seni bulamayacaklar onun zürriyeti. Senin yolundan onları alıkoyacağım. İlla kalil. Azı müstesna. Çok azı. Cenab-ı Hak kâle ezheb femen tebi'ake minhum fe inne cehenneme cezâukum cezaen mevfûrâ. Defol, kim sana tabi olursa insanlardan, bu Adem'in soyundan cehennem onun karşılığı olacak. Bu yeterli bir cezadır. Vestefsiz men istata'te minhum bi savtike veclib, evet, aleyhim bi haylike ve riclike ve